Herkese merhaba.
Herkese merhabalar. Bugün Nehir'le birlikte kutudan ne çıkarsa yapıyoruz.
Ha?
Bir kutuda,
Tabii ki kutularımız boş.
evet şu an boş, birazdan yengeme vereceğim ve o doldurup bize tekrar geri verecek. Tabii ki de gözlerimiz kapalı olacak.
Evet.
O zaman hemen başlayalım mı Nehir?
Başlayalım.
Başlayalım. Tabaklarımızı verelim. Biz arkamızı dönelim Nehir. Bakmak yok ama.
Tamam.
Nasılsın Nehir, iyi misin? <laughs> Bakalım ne çıkacak, merak ediyor musun?
Evet.
Ay, ben de çok merak ediyorum.
Bakmak istiyorum.
Hayır, bakmayacağız şu anda. Çünkü hangi tabakta ne var bilmiyoruz. <laughs> Acaba ne çıkacak?
Ay bana uslu bir şey koy.
<laughs> Tamam. Dönelim mi?
Dönelim.
Bekle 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 bekle. Dur dur. Hayır hayır hayır. Hayır, şu an seçme. Alma sakın. Bekle. Bırak. <gasps> Acaba nerede ne var?
Ana hangisine ne koyacağım?
O söylemeyecek. Öyle bir şey yok. Bir çekil bakalım. Şöyle düzeltelim şöyle. Heh. Şimdi nasıl seçeceğiz? O zaman taş, kağıt, makas yapalım. Kim kazanırsa o istediğini seçsin, tamam mı? Geri kalanı da ona kalacak. Hadi yapalım o zaman. Hadi, söylemek yok. Öyle bir şey yok. Hadi. Kim kazanırsa o seçmeye başlayacak. Getir elini böyle. Taş, kağıt, makas.
Makas.
Taş yaptın. Şu elini düz tut. Şöyle. Taş, kağıt, makas.
Makas.
Aa, taş yaptığın için beni ezeceksin. Ben makas yaptım. O zaman sen seçiyorsun. Hangisi? Bu mu bu mu? Onu mu seçtin? Pembesi de bana kaldı. <laughs> Nehir'e limon çıktı. Bana da portakal. <laughs>
Arkadaşlar dudağım yanıyor ama dilimi süreceğim.
Tamam ama tat yani. <laughs> O nasıl bir hareket ya? Baktın değil mi tadına? <laughs> Bir de kendisi seçti. Oh çok güzel. Ben yiyeceğim portakalı.
Neymiş? Hadi.
Verelim ve arkamızı dönelim.
<laughs> Kabını nereye bırakacağım?
<laughs> Birazdan veririm. <laughs> Acaba bu sefer kim çıkacak Nehir?
Kaşık sesi geldi.
Aa.
Dönelim.
Bekle. Çekelim mi önümüze?
Ben bunu istiyorum bu sefer.
Dur, hayır hayır, öyle bir şey yok. Taş kağıt makas yapacağız. Hadi. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt.
Ama hep taş yapıyorsun. Ez beni.
Hadi. Bir. Dur bekle, beraber açalım. 1, 2, 3.
Ki
Aa! <laughs> Evet, bana puding çıktı. Nehir sana ne çıktı? Patates. <laughs> Kaşığımı alabilir miyim? Hemen pudingimizi böyle bir tadalım. Çok da severim.
hiç güzel değil.
Nasıldı tadı?
Hiç güzel değildi.
Çok güzeldi. O zaman bir daha dönüyoruz. <laughs> Sana iki kez ceza çıktı, bana ödül. Ne hissediyorsun Nehir? <laughs> Bilmiyorum. <laughs> Nerede ne var acaba?
Dönelim anne.
Tamam.
Dönelim. Şöyle bir tutalım. Dur bekle. Heh.
Bakalım.
Hadi taş kağıt makas.
Dur, hangisi güzel?
Hissetmeye çalışıyor Nehir. Dur dur kıpırdatma ya. Taş kağıt makas.
Evet.
Hep taş yapma. <gasps> Makas yaptı. Bu sefer ben seçeceğim.
Oh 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 oh. Ben kurtuldum acılardan.
<laughs> Hangisini seçsem şu an bilemedim. Ceza mı çıkar ödül mü?
Aç bakalım hangisi daha güzel. Zaten ben açmıyorum.
Tamam ben bunu seçeyim. Ya da bunu seçeyim ben. Ay bilemedim ya.
Buz.
Tamam hadi bu olsun. Tamam sen ilk başta pembe demiştin sanki.
Acı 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 acı.
Hadi beraber açacağız. Hadi 1, 2, 3. <laughs>
İğrenç kokuyor. Ben
İnanmıyorum.
Kutuyu açsana, kutuyu aç.
bundan tabii ki ısırık almayacağım.
Bir dakika. Bir dakika, Nehir'e soğan çıktı. Ay. Betibör.
Beraber.
Nehir'e de tabii ki de soğan. <laughs> Bana 3'tür. Bak bir şey diyeceğim. Sen slime'da çok şanslıydın. Bense burada çok şanslıyım galiba.
Oo, neyi götürüyor?
Vay! Nehir şu an soğan yiyor. Göster. <laughs> Nehir nasıl tadı? <laughs> Ya cidden.
Arkadaşlar sizin için yiyorum.
Ya. Aferin Nehir'e. Evet. O zaman bir sonrakine geçelim. Bakalım. Aa Nehir ben 3'tür çok şanslıyım gerçekten. Bakalım bu sefer kim şanslı çıkacak.
Gerçekten acılar da güzelmiş.
<laughs> İyi miydi soğan?
İyiydi.
<laughs> Çok güzeldi.
Çok güzeldi. Anne bana pekmez koy.
Anne bilemez ki ya. Şimdi ne seçecek?
Tamam.
Zaten sen kırmızıyı almıştın.
Hayır, önümüze çekiyoruz Nehir. Taş kağıt makas. Hadi.
Bir bakalım hangisi daha güzel. Ben pembeyi almıştım.
Öyle deme. Taş kağıt makas ne çıkarsa. Bekle. Taş kağıt makas.
Heh.
<laughs>
Ah canıma değsin.
Geçen kırmızıyı mı seçmiştim?
Evet.
O zaman pembeyi seçeyim. <laughs> Bir. Say.
2, 3.
Üç. <laughs> Bana acı mı? Eyvah!
Anne ya bardaktan içelim.
İçmen lazım. Nehir'e pekmez çıktı bu arada.
İçemiyorum. Ama ben seviyorum arkadaşlar.
Nehir'e pekmez çıktı.
Acı ama. Ama acıdan ödel değil.
Bana da acı çıktı.
Ödülden değil, acıdan. Acıdan geldi arkadaşlar.
Acı. Eyvah. Nehir bana acı çıktı.
Pudingden Pudingden sonra.
Evet. Ne güzel içiyor pekmezini, ben acı <laughs> yiyeceğim.
Abi ben hepsini bitirmek istiyorum.
Bisküvim kalmıştı Allah'tan. <laughs>
Yok.
Çok acıydı.
<laughs> Bir damla içmek isterim. Şaka şaka.
<laughs> Bisküvim vardı Allah'tan, onu yiyorum. Acısını dindirdi. O zaman arkamızı dönelim. Dönelim mi? Dur bekle, bakma.
Uy. Ana bitti mi?
Nehir soğan kokuyorsun. <laughs>
Tamam.
Ana bitti mi?
Tamam.
Hangisi daha güzel bakalım?
Bekle. Evet, çektik şimdi. Taş kağıt makas yine.
Hayır şunusun.
Hadi. Taş. Şöyle gel öne.
Öbüründen öbürü çıkmasın da en baştan o yanarız.
<laughs>
Yanarız.
Hadi. Taş kağıt makas.
Taş, makas. Oh.
<laughs>
Oh.
Ben kazandım bir. Ben seçeceğim.
Ne bu sorumluluğun altına girmek istemiyorum.
Oh.
Bekle bekle, hangisini seçsem bilmiyorum. Senin için hangisi geçiyor? Hadi ben bu sefer senin gönlünden geçeni şey yapmak istiyorum. Bak seni düşünüyorum Nehir. Hangisini istiyorsun onu al. Tamam. Hadi açıyoruz o zaman. 1, 2, 3.
1, 2.
<laughs> Nehir'e mis gibi çıktı.
Ama ikimize de ödül mü çıktı?
Bıçak alabilir miyim?
İkimize de ödül mü çıktı?
Hayır, bana ceza. Salatalık.
Ama salatalık da güzeldir.
Ama sana güzeldir bana. Bana güzel mi?
Ama ben şimdi yemek istemiyorum. Her yere şeyi dökmek istemiyorum.
Tamam, sen bilirsin. Ben cezamı yiyorum tabii ki.
Cezan güzelmiş ama.
<laughs>
Keşke ben
Mis gibi çıktı Nehir'e.
Sonra annem bunu koymasın da.
Bu sefer bana 2'dir. Ceza çıkıyor. <laughs>
He, iki tane ödül çıktı sana.
Bana 3 tane ödül, 2 tane ceza çıktı Nehir. <laughs> Şanslı başladım.
Sonra bana kalsın.
Şanslı devam ediyorum.
Tamam.
Şimdi ben...
<laughs>
Ay ben pembeyi seçmiştim.
Bekle. Hadi. Bu sefer yine taş kağıt makas.
Ben seçeyim.
Buraya gel. Şuraya. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Ne?
Hep taş yapma bak, ben de taş yaparım. Taş, kağıt, makas. <laughs> Hadi kırmızıyı alayım ben. Tamam, hadi.
Ama ben pembeyi almış mıydım?
Evet, bir şey olmaz. Ben kırmızıyı seçtim. Ben kazandım, kırmızıyı seçtim, hadi.
Aa, burada bir kabuk var.
<laughs> Hadi 1, 2, 3.
Aa, kurtuldum. Bu ne?
Çok güzel bir şey o. Nehir'e çikolata çıktı. Nehir nasıldı çikolatan? Şimdi bana maydanoz çıktı.
Güzeldi. Ama ağırdı biraz arkadaşlar.
Maydanozumu yiyorum hemen.
Güzel mi? Su iç, su iç, su iç. Su iç.
Tek başına ne kadar kötüymüş. Ben hiç tek başına yememiştim. Normalde severim ama tek başına.
Su iç, su iç. Su orada. Hı.
Yiyeceğim mi daha?
Hı.
Bitir istersen onu. Tamam, sen bilirsin. Hadi dönelim o zaman. Bakalım sıra neydi? <laughs> Tamam. Taş, kağıt, makas.
Taş, taş, makas.
Taş, kağıt, makas. Ya makas eziyorsun beni. Hadi.
Ben mi?
Evet. Kırmızıyı seçiyorsun galiba.
Uy, niye açamazsın?
Kırmızı bana. Pembe Nehir'e. Bir, hadi. 1, 2, 3.
2,
<laughs> Aha, İnanmıyorum. Havuç. Allah'tan bunu da seviyorum, evet. Ay.
Oh!
Danone. Bunu yiyebilirim.
Erimiş.
Çok güzel.
Kaşığa bakar mısın?
<laughs>
Arkadaşlar kaşığa bakın. Tabii ki görünmüyor. Bu sonuncuya geçiyoruz.
O yanında kalsın istersen. Arkamızı dönelim.
Ama ya.
Tamam.
Evet, dönelim. Evet. Hangisini seçelim? Taş kağıt makas yapacağız.
Ben seçmiştim.
Taş kağıt makas yapacağız.
Ama
Ya da o zaman burada da ikimiz birini atlayalım.
tamam.
Hadi. Kim çabuk atlarsa. Bir. Say say hadi.
1, 2, 3.
1, 2, 3. Sana bu kaldı.
1, 2,
1, 2, 3. Woo! İki ödül. Ya. Ne çıktı sana?
İkimize de.
Bisküvi.
Çikolata bisküvi.
Bana da gofret çıktı. Çıkı çıkı çık. O zaman
Hadi bir daha yapalım.
burada bitiyor maalesef ki.
Niye ya?
Çok sevdi Nehir.
Ya bir daha yapalım.
Arkadaşlar Nehir bu tamam.
Ya bir daha yapalım ya.
Bu oyunu çok sevdi Nehir. Şöyle yapalım o zaman. Başka bir sefere bu videonun aynısından çekelim. Sizler de istiyor musunuz? İstemiyor musunuz? Aynısından çekelim mi, çekmeyelim mi? Farklı ödül ve cezalar olsun mu, olmasın mı? Bunu mutlaka yorumlarda belirtin.
Ya bir
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenerek ve severek izlersiniz. Kanalımızı buraya bir yere bırakıyorum. Videolarımızı da, en sonki videolarımızı da buraya ya da buraya bırakacağım. Mutlaka onları da tıklayın ve izleyin izlemediyseniz. Evet, o zaman herkese görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.